Saygıdeğer arkadaşlar, bugün bu cırcır böceklerinin sesleri altında, bu çam ağaçlarının gölgesi altında emekçi halkımız, Milas'ın İkizdere, İkizköy köylülerimiz çok saygın bir mücadele yürütüyorlar. Bu mücadele aslında bu ülkede yeni de başlamıyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gelmiş geçmiş en vurguncu, en talancı, en doğa düşmanı, en çevre düşmanı, en yeşil düşmanı A K P-giller iktidarının bugüne kadar yapmış olduğu tahribatların bir yenisi de burada yaşandığı için bu mücadele gündeme geliyor. Geçtiğimiz yıllarda Çanakkale'de, Kaz Dağları'nda da bu güzelim ormanlarımızı Kanadalı para babalarına peşkeş çektiler. Orayı perişan ettiler. Dünyanın en güçlü, en yoğun oksijen merkezi olan Kaz Dağları'nı yıktılar, ağaçları kestiler, endemik bitkilere zarar verdiler, hayvanlara zarar verdiler. Oradaki ceylanların barınacak yeri kalmadı ama aradan aylar geçti. Kanadalı o alçak şirket istediği karı elde edemeyeceğini gördükten sonra kaçıp gitti. Orada da ama saygın bir mücadele vardı. O mücadele İkizdere'de yürüdü. Şimdi de İkizköy'de devam ediyor. Analarımız, ninemiz, özellikle Necla bacımız, hocamız, ismini bilmiyorum ama hocamızın örgütlü birlikteliği, köylülüğün doğasından kaynaklanan imece yöntemi ve kolektif bir mücadelesiyle bu talana karşı direniyor halkımız. İşte Halkın Kurtuluş Partisi olarak biz de bu direnişe, bu saygın mücadeleye kayıtsız kalamayız. Kalmadık. Kaz Dağları'nda da günlerce orada nöbet tuttuk.
Sadece orman talanıyla da yetinmeyen bu A K P'gillerin Eğirdir Gölü'nde yapmış olduğu tahribata, Salda Gölü'nde yaptıkları vurguna ve tahribata karşı da mücadele yürüttük. Yine bir Ağustos günü Salda'da jandarmanın müdahalesi eşliğinde benzer bir açıklama yaptım. Dava açtık. Hem idari dava hem suç duyurularında bulunduk. Aynı şekilde Kaz Dağları'nda da aynı hukuki yolu yürüttük. Fakat ne yazık ki bu ülkede yargı da artık hani tuz da koktu derler ya, yargı da koktu. Yargı da klasik burjuva hukukunun gereklerini yerine getirmiyor. Kaz Dağları'nda Orman Genel Müdürü Kandazoğlu hakkında bize yargılama izni vermedi valilik, hatta Orman Bakanlığı. Ona da itiraz ettik. Danıştay birinci Dairesi itirazımızı kabul etti. Şimdi onun hakkında lütfen bir yargılama yürüyecek. Sonucunu da takip edeceğiz. Kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdi bu mücadele o nedenle saygın bir mücadele. Biraz önce arkadaşlarımızdan edindiğimiz bilgiye göre hukuki anlamda da ciddi kazanımlar elde edilmiş. Kendilerini kutluyoruz. Sadece fiili mücadele yetmez. Ortadaki haksızlıkların, kanunsuzlukların üstüne üstüne gitmek zorundayız. Bunu yaparsak kazanımlar elde ederiz. Gelecek kuşaklara bir doğru miras bırakmış olabiliriz. İşte Halkın Kurtuluş Partisi iddia ediyoruz. Bu ülkenin en çevreci, en doğa sever, en hayvansever partisi olarak Türkiye'nin her tarafındaki bu mücadelelerin yanında olmaya devam edecektir. Biz tekrardan gerçekten yani televizyondan da gördük, takip ettik arkadaşlarımızın konuşmaları, mücadelenin heyeca-, heyecanını yansıtmaları karşısında kişi olarak tüylerimin diken diken olduğu bir mücadeleyi izledim. O nedenle huzurunuzda kendilerine tekrardan kutluyorum kendilerini, saygılar sunuyorum. İyi günler.